Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Tam canlı yayını bitirmişken Juan Mata bombası patlayıverdi sevgili dostlar. Juan Mata Galatasaray'da haberleri çıktı. Bunun üzerine ben de bir video çekmek istedim sizlerle birlikte. Juan Mata neler yapmış onları birlikte inceleyelim. Galatasaray için faydalı olabilecek bir futbolcu mu? Buna da bir bakalım. Tabi yaşı itibariyle hemen tepkiler oldu. Yuh kardeşim ne Mata'sı vesaire denildi. Ama sonuç itibariyle Türkiye Ligi'nde bazen tecrübe işe yarıyor. Mertens gibi. Mertens de yaşlı bir futbolcu. Yani kariyerinin son deminde artık Mertens de. Bu saatten sonra Mata'yı da alabilirsin. Galatasaray'ın yaratıcı futbolcu ihtiyacı var. Bunu hep her defasında söyledik. İşte bunu karşılayabilecek bir futbolcu Juan Mata. Bu sebepten dolayı da bence yerinde bir transfer olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de Juan Mata'yı 90 dakika değerlendirecek bir halimiz yoktur diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle son dönemlerine baktığımız zaman öyle çok oynayan bir futbolcu değil. Geçen yıl mesela 7 karşılaşmada forma giymiş. İkisi ilk 11 olmak üzere gol ve asist katkısı yok. Peki 2020-2021 sezonuna gittiğimizde 9 karşılaşmada forma giymiş sevgili dostlar. 6'sı 11 olmak üzere 1 gol 2 asist yapmış sevgili dostlar. 19-20 senesine gittiğimiz zaman işte buralarda biraz daha fazla oynamış sevgili dostlar. 19 karşılaşmada forma giymiş, 2 asist yapmış, golü yok. Ama asıl tabii ki de Mata'nın Mata olduğu dönemler, o dönemlerde de tabii Galatasaray veya Türkiye'den herhangi bir takım tabii ki de Juan Mata'yı getirecek hali yoktu. Yine 22 karşılaşmada 3 gol 2 asist yapmış sevgili dostlar. 17-18 sezonuna gittiğimizde 28 maçta 3 gol 5 asist yapmış. Yani asist oynadığı maç sayısıyla orantıya baktığımız zaman, oynadığı mevkiye de baktığımız zaman Juan Mata çok böyle etkisiz bir futbol oynadığını, oynayacağını da çok zannetmiyorum. Serbest alacağımız, serbest statüde olan Mata Galatasaray'ın kadrosuna katılıyor. Galatasaray kadroya katılıyor. Her anda resmi açıklamanın olabileceği konuşuluyor. Tabii an itibariyle girdim. Bütün spor muhabirleri de bunu doğrular nitelikte konuşuyor. Tabii hemen yayını bitirir bitirmez birkaç kişiye sordum. Evet doğru olabilir. Bu transfer gerçekleşti gibi de birkaç tane abime de sordum, gazeteci. Onlar da doğrular nitelikte konuşunca ben de bir yayın yapmak istedim tabii ki de haliyle. Mata hayırlı olsun dediler. Çok gizli yürütülen bir operasyonmuş bu. Bugün olduğu gibi, diğer isimlerde olduğu gibi sevgili dostlar. Gerçekten hani derler ya, sağ gösterip sol vurmak, aslında Juan Mata'da da olay bu oldu. Sağ gösterip sol vurdu Galatasaray yönetimi. Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. Son günlerde müthiş işler yaptılar. Icardi, Yusuf Demir, Matias Ross, Milot Rashica ve Juan Mata. Tam 5 tane transfer. Bu transferle birlikte tabii ben Galatasaray'ın transfer tahtasını kapattığını düşünüyorum. Sol bekte tabii konuşuluyordu bugün. Bence net bir şekilde söyleyeyim, Galatasaray Juan Mata transferini yaptıysa ki bu yönde haberler var. Bu saatten sonra ben Galatasaray'ın herhangi bir transfer yapacağını çok zannetmiyorum. Icardi şu anda zaten uçakta geliyor. Yusuf Demir de bugün İstanbul'a gelecek. Matias Ross da aynı şekilde. Milot Rashica da aynı şekilde. İngiltere'den gelecek. Juan Mata da büyük ihtimal Rashica ile birlikte gelecektir diye düşünüyorum. An ve anda tabii ki de kap açıklamalarını bekliyoruz. İnanılmaz bir gün yaşandı. Sabah kalktığımda böyle bir gün yaşayacağımı inanın hiç hayal etmemiştim. Gerçekten Galatasaray yönetimini tekrardan tebrik etmek lazım. Galatasaray'ın 3. bölgedeki problemini giderecek hep oyuncuyu bekledik. Bu Evander konuşuldu, James Rodriguez konuşuldu, bir sürü isim konuşuldu. Burada Galatasaray yönetimi ve teknik heyeti Juan Mata'da karar kıldı ki o bölgede de Mertens oynuyordu ve belli dakikalardan sonra düşüş de yaşanıyordu. Orada dönüşümlü olarak oynatabileceğim bir futbolcu Mata. Yani Mertens de aynı şekilde. Ya Mertens'le başlarsın ya Mata'yla başlarsın. İkisiyle bir aynı anda başlanacağını çok düşünmüyorum sevgili dostlar. Tabii ki de Galatasaray'ın kadrosuna derinlik katabilecek bir futbolcu. Yabancı kuralının değişeceği, kalkacağı konuşuluyordu. Son dakika bir Salim Manav haber verdi. 8+3'ün devam edeceği ki bu transferlerden sonra Galatasaray'ın 8+3'te biraz sıkıntılar yaşayacağını söyleyebilirim. O da ayrı bir durum. Yusuf Demir de yabancı statüsünde oynayacak. O da ayrı bir durum. Burada kalede biraz değişiklik yaşanabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Yavaş yavaş Muslera'dan bazı karşılaşmalarda fayda ilk 11'de olmayacağını, belki Okan'ın oynayacağını söyleyebilirim. Bazı karşılaşmalarda Okan oynayacaktır. Feragat edilecektir diye düşünüyorum. Belki Kazımcan'ı yavaş yavaş hoca hazırlayacaktır. Çünkü Patrick Van Aanholt'un performansından Okan Hoca da memnun değil. Taraftarın memnun olmadığı gibi. Mata konusuna tekrar gelecek olursak, Mata 3. bölgede takımını tam anlamıyla yönlendirebilen, final pası olsun, oyuna yön vermek olsun, tam böyle işlevini yapan bir futbolcu. Galatasaray'ın nokta bu tarzda oyuncuya ihtiyacı vardı. Mata'da karar kılınmış. Mertens keza bunu yapıyordu ama Mertens'in asıl mevkisi biliyorsunuz ki ileri uçta oynamak. Yani santrafor bölgesinde oynamak. Ama Mata'nın gerçekten yapmış olduğu iş tabii ki de burada. 3. bölgede forvet arkası oynayabilen ve orayı tam anlamıyla yönlendirebilen bir futbolcu olduğu için nokta atışı transfer olduğunu düşünüyorum Mata'da.
Bazı karşılaşmalarda Mata oynayacaktır. Bazı karşılaşmalarda Mertens oynayacaktır veya Mertens'i sol kanada atıp Juan Mata'yı arkada değerlendirecektir Okan Hoca ki Mata sol kanatta da, özür dilerim, sağ kanatta da oynayabilen, birkaç maçta sağ açık oynamış bir futbolcu sevgili dostlar. Yani iki yönlü bir futbolcu. Biraz bu futbolcunun da Mata'nın da boyunun kısa olduğunu söylemeliyiz. Bazı arkadaşlarımız boy kısaldı, boy kısaldı diyorlar. Biraz haklılık payları var. Mata'nın da boyu 1.70 ama çok da boya takılmamak lazım. Yapılan işlerin, yapılan transferlerin önemine baktığımız zaman müthiş isimler. Müthiş isimler sevgili dostlar. Şu anda Ertan Süzgün de bir tweet atmış. Galatasaray Juan Mata ile her konuda anlaşma sağladı. Mata sabah Manchester'dan özel uçakla geliyor. Bir yıllık sözleşme 1.8 milyon euro karşılığında anlaşıldı Juan Mata ile. Tekrardan hayırlı olsun. Bence güzel iş başardı Galatasaray yönetimi. Juan Mata'ya da hani çamur atmayın. Gerçekten hem kalite katacaktır Galatasaray hem karakter katacaktır. İzlediğim Mata tabii ki de Galatasaray'a ekstra güç katacaktır sevgili dostlar. Hayırlı olsun. Ben Galatasaray'ın bu transferden sonra bir transfer yapacağını düşünmüyorum. Yaparsa benim için sürpriz olur. Rodriguez'i bekliyorduk. Gelen bilgiler Rodriguez'den yanaydı. Ama daha iyi bir futbolcu için bekleniyor haberleri dönüyordu. Mata'da karar kılınmış. Hem maliyet açısından hem de kalite açısından bence Rodriguez'den bir tık daha önde olduğunu söylemem gerekiyor. Yaşa takılmayalım. Bir yıllık sözleşme. Bir yıl sonunda zaten istemezsen direkt yolları ayırabiliyorsunuz. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.